Ah. Kolum.
Ne oluyor ya?
Uyuyakalmışım ya.
Kim ölüyor ya?
Kim o?
Benim küçük beyim Latif.
Aa, saat kaç lan acaba? Latif? Latif Bey buyurun.
Ağam 15 dakikaya çıkıyor. Abiniz aşağıda. Orhan Bey'im erken çıkmış. Siz inmeyince bir bakayım dedim.
Latif Bey uyuyakalmışım ya. Ne kadar kıymetli bir adamsınız. Verin elinizi öpeyim. Verin ne olur.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Bence hemen hazırlanın. Hadi.
Çok kıymetlisiniz.
Hadi.
Alarmını kurmadın mı sen?
Ha?
Alarmını kurmadın mı?
Sen niye kurmadın alarmı? Ha, mahsus yaptın değil mi? Ben geç kalayım diye.
Aa, bana ne be senin işinden? Allah Allah. Kendi sorumluluğunda kursaydın da geç kalmasaydın.
Ah, pardon. Bu kadar işte senin karılığın. Anca bu kadar dayanabildin. Bir sabah bir kahvaltı, iki gün güler yüz, bitti gitti değil mi?
Sen önce kocalık vazifelerini bir yerine getir, sonra beni sorgularsın.
Ne gibi görevlermiş bunlar? Ha? Bir laf ettin, devamını getir.
Üf, hadi Ferit ya, daha fazla sinirlendirme beni. Git işine hadi, geç kaldım bak.
Bugün artık rahat rahat, geniş geniş düşünürsün diye umuyorum. Akşam eve geldiğimde bir cevabın olur umarım. Dün zaten yeteri kadar konuştuk ha? Ne dersin?
Dün benim için de çok iyi oldu. Yani az kalsın sana başka bir cevabım olacaktı ama en azından böyle bugün bol bol üstüne düşünecek vaktim var. Ne yaparsın işte. Allah'ın sevdiği kuluyum.
Allah bir tek seni seviyor zaten değil mi?
Hı hı. Hadi Ferit. Hadi. İşine git. Hadi.
Ah ah.
Ah. Ah Ferit ah.
Seyran, iyi misin? Ha? Ne oldu? Ne yaptınız? Ay ben bütün gece dua ettim senin için biliyor musun? Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı abla. Ferit'le aramda hiçbir şey olmadı.
Aa, neden? Niye olmadı ya? Vaz mı geçtin son anda peki? Ha? Ne oldu? Neden olmadı?
Yok yani daha konu oraya gelemeden tartıştık.
Aa, niye?
Ay abla çok soru sordun. Neyse anlatayım. Ferit işte klasik Ferit. Yine her zamanki gibi kendini haklı çıkarmayı başardı.
<clears throat> Yani kızma bana ablacığım ama ben sana o zaman da demiştim. Sen şimdi çocuk için bir ömür ben böyle bir adama nasıl güveneyim dedin. O da bunu duydu. Yani kırılmak da haklı. Kim olsa kırılırdı. Bak Ferit bile olsa duyguları varmış işte, gördün mü? <laughs> Neyse tamam, üzülme sen, sıkma canını. Dün prova yapmışsın gibi düşün. Bu akşam sen daha böyle sakin kal, tamam mı?
Abla tartıştık diyorum ya. Ne akşamı?
Ama ben sizin tartışmalarınızı biliyorum. Biri evden kaçar, öbürü gider onu kaçırır falan. Sizin tartışmalarınız saman alevi gibi bir şey. Bir şey olmaz. Sen artık bu noktaya geldikten sonra geri dönme.
Ay yok yok çok sinirliyim ona hala. Hiç o modda değilim yani. Akşama da ne olur bilmiyorum.
Aman Seyran ya. Sanki Ferit'le aranız bugüne kadar çok iyiydi. Bir dediğini iki etmiyordu da şimdi mi değişti yani?
Neyse üf, daha fazla konuşmak istemiyorum. Daha fazla düşünmek de istemiyorum. Hadi gel inelim aşağı.
Seyrancığım düşün ama dediklerimi, tamam mı? Bir de ben de düşündüm biraz. Ve ya ben yeğen istiyorum ya. Şöyle küçük bir bebek istiyorum. Olmaz mı? Yani ben de teyze olmak istiyorum. Hakkım değil mi? Ne olur ya hadi.
Ya hakkım var tabii de. Koskoca abla oldun ya. Şu yaptığın hareketlere bak ablacığım. Hadi yürü.
Ya küçük bir bebek istiyorum lütfen.
Hadi yürü. <laughs>
Of. Gerçekten bir iş yapmayınca bu ev ne kadar sıkıcı ya. Zaman geçmek bilmiyor.
Ay sorma ya. Vallahi hele ilk zamanlar böyle saatleri sayıyordum.
Bir şey diyeceğim ha.
Ha.
Seyran Hanım. Maşallah yatağınız çok rahatmış.
Abla ya of uğraşmasana benimle artık.
Uğraşmıyorum seninle ya. Ablalık ediyorum. Sen şimdiden ortamı ısıtmaya başla.
Nasıl yani?
Mesela Ferit'e mesaj at. Nasılsın de, günün nasıl geçiyor diye sor. O şimdi sıkıntıdan patlamıştır iş yerinde.
Ay ablacığım tartıştık diyorum. Sen hala bana mesaj at deyip duruyorsun ya.
Seyran, illa ilk adımı biriniz atacak. Boşu boşuna işkence etmeyin birbirinize.
Ya yine terslerse?
Sen ona güvendiğine dair bir imada bulun. Bak bakalım akşam eve geldiğinde seni tersliyor mu, terslemiyor mu?
Uf, tamam ya ama ne olacaksa olsun. Ya çözülmedikçe büyüyen bir sorun haline gelecek çünkü bu durum.
Aferin sana be. Aferin benim kardeşime be, helal ya. Hah, hadi.
Çarşafları değiştirmeme gerek var mı yine?
<laughs> Yuh Seyran, hayır dün değiştirttin daha, abartma.
Ne bileyim ya. Of ne güzel sakindim ben. Yine gerildim işte ya.
Seyrancığım sen hiç gerilme tamam mı? Bırak Ferit Efendi gerilsin. Ben senin için dün çok fazla dua ettim. İnan bana böyle su gibi akıp geçecek.
Ne yazayım?
Şimdi öyle bir şey yazman lazım ki akşam eve geldiğinde ne kavga ne tartışma hiçbir şey kalmamış olsun.
Ne mesela?
Mesela özledim yaz.
Çüş.
Ne be?
Hayatta yazmam.
Aman iyi. Ne yazacaksın?
Bilmiyorum.